Kürt halkı kazanımlar elde etmişse bu A K P'nin bir lütfu değil, Kürt halkının mücadelesiyle ödedikleri bedeller sayesindedir. Bunu unutmasınlar. Diğeri kendisi bir şeyler anlattı Hatip. Ben de onun karşılığında e, söyleyeyim neler var. Evet, kayyımlarınız Kürtçe yer isimlerini değiştiriyor, Türkçeleştiriyor. Ana dilinde eğitim veren Cizre'de Berivan, Amed'de Ferzat Kemanger ve Ali Erel, Yüksekova'da Dayika Üveş okullarını, Kürtçe yazı yazan Zarok T V, Kürtçe hizmet veren kreşleri, Kürtçe oyunlar sergileyen şehir tiyatrolarını ve Kürt dil çalışmaları yapan İstanbul Kürt Enstitüsü ve Kürdüder'i kim kapattı? Uzaydan mı geldi onlar? Hepsini siz kapattınız. Kürtçe'ye katkı sanan, sunan akademisyenleri ihraç ettiler ve Kürtçe...
Evet, buyurun toparlayın. Ben size bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet, özel Kürtçe...
Ya söz, laf niye atıyorsun?
Ben size hiç sataştım mı?
Bir dakika, atmayın, laf atmayın.
Siz konuşurken ben hiç sataştım mı?
Ben size söz vereyim. Gelin beş dakika konuşun ama laf atmayın ya, lütfen ya. Grup başkan vekiliniz orada ya. Ayıp ya.
Duramaz ki, duramaz ki orada.
Buyurun, buyurun.
Duramazsın, duramazsın yerinde, rahat duramazsın sen konuşmadan. Tabii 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 tabii.
Buyurun Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, söylediklerime cevap bekliyorum. Tekine cevap verebiliyorlarsa biz tekrar konuşalım.
Peki.
Özel Kürtçe kursları dediler ya, kapı boyundan dolayı Kürtçe kursları kapattınız ya. Ben gidip tanıklık etmiştim. T R T Kurdi Kürtlere hakaret üzerine kurulmuş bir yayın politikası e, söylüyor. O hali kaldırdık dediniz ya. Her yer o hal ya. Şu anda her yer o hal. O hale ne gerek var? Siz bütün e, Türkiye'yi o hale çevirdiniz.
Peki. Peki toparlayın Sayın Beştaş. Buyurun.
Kürtçe dil bölümlerine atama yapılıyor. Akademisyenler Kürtçe tez yazamıyor. Kürtçe şarkılar Türkçeleştiriliyor. Ne diyorsunuz buna? Tıpkı yer isimleri gibi.